1, 2, 3.
Başla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Hot Wheels oyuncakları aldık. Bunları şimdi ben bu ikisini açmıştım heyecandan. Bir de şunun tekini açmıştım. Şöyle açmıştım. Bunları açmıştım. Şimdi sadece bu videomuzda sizde bunu açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arabayı. Şimdi bunu arkamızdan delelim. Yavaşça.
Evet arkadaşlar, Toprak da burada gördüğünüz gibi ödev yapıyor hafta sonu olduğu için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızı çıkardık.
Gösterme.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arabamızı çıkardık. Şimdi sırada bu arabayı çıkaracağım. Ben bu arabaların hepsini çıkartırken size videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Aman koptu. <laughs> Koptu arkadaşlar. Şimdi bu da var.
Birisi birisi Alpa Proust, birisi Twimmer Gen E.
Arkadaşlar bu bunun Arkadaşlar Gördüğünüz gibi içinden araba koyacağı da çıktı.
Şöyle.
Şimdi bunu açıyoruz. Şuradan açalım, hemen alalım. Bu neymiş? Fast Day.
Fast Failion'muş bu da. Şöyle gördüğünüz.
Bu da arkadaşlar şöyle bir fotoğrafı şurada var. Bu açtığımız arabaları şurada duruyoruz.
Çok güzel bir görünen bir araba. Yani almak isterseniz benim tercihim aslında bu olur. Yani Twin Gen E olur.
Arkadaşlar internette bu araba 3 milyar bu araba. Arkadaşlar ama siz yine de internette sipariş etmeyin, internette pahalı. Primal AVM'de Toy Shop var, ondan sipariş ondan alabilirsiniz veya Evet, DR'den alabilirsiniz.
Veya da DR'den alabilirler.
Ben bunu DR'den aldım mesela.
Sonra bunu, bunu, bunu ve bunu da, bunları şoktan aldık arkadaşlar.
Bunu, bunu, bir de bunları.
İkili sette. Siz de alabilirsiniz.
Şimdi bunları açıyoruz arkadaşlar. Bu şey herhalde. Şu küçük arabalar oluyor ya. Şöyle ağzından açacağım. Çünkü koleksiyon pakette yapıları ben sizin için açıyorum böyle. Bu da şuraya gelsin. Bu da böyle bir araba arkadaşlar.
Bunu da şoktan almıştık.
Aa, böyle.
Pardon, bunu da DR'den almıştık. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar burada şey var. İsmi yazmıyor ama biz açalım yine de.
Bir bakayım hemen ben.
Şurada varmış.
Clemina'ymış. Birkaçı arkadaşlarına hediye ama ben yine de size göstermek için açmadım.
Alın arkadaşlar, bir de şöyle bu da arabalı bu. Kapısı açılanlar var arkadaşlar DR'de, Toy Shop'ta, onlardan da alabilirsiniz. Bunu da buraya koyuyorum. Ve sadece Mario ve bu kaldı arkadaşlar. Bunu açmıştım zaten ben heyecandan. Arkadaşlar bunun herhalde şurası yapımı hatası. Çünkü bu tarafında çatısı ezik ama şey yok. Burası değil. Bunu da böyle koyuyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi
Arkadaşlar hata olmaya da bilir, bilmiyoruz. Hata olmayıp da böyle modellendirme olabilir. Çünkü bak burada modellendirme onda 9, çünkü böyle değişik modeller çıkabiliyor bazen.
Arkadaşlar Toprak'tan Mario'yu açacakmış. Onu gösterelim.
Evet, hemen açalım Toprak'cığım.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Mario çok güzel şu an.
Arkadaşlar şimdi biz 2 dakika video durdurup kartonlarını arkasına dizeceğiz ve size göstereceğiz.
Biraz bekleyin ve bir dakika sonra görüşmek üzere. Bir dakika sonra. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalarımız burada.
Girdik.
Ve size tavsiye etmek istediğimiz arabalara söyleyeceğim. Bir arkadaşlar şu Mario'lu araba. Çocuklarınız için iyi olur. Yani iki bu.
Güzel görünüyor.
Yani evet, şunu çıkartayım şöyle.
Kız çocuklar için güzel görünebilir.
Evet, şöyle tatlış bir arabamız var. Ve en hızlısı olan bir bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Tivirgen E.
İki de bu arkadaşlar Hyundai E kasası. 2023'ün en özel arabası olarak biliniyor arkadaşlar bu araba. Gördüğünüz gibi. Bunu da yerine koyalım. 3 arkadaşlar bu olabilir. Mesela gördüğünüz gibi bunu da çıkartalım. Bu da arkadaşlar hem hız olarak hem şık olarak koleksiyon falan yaptığınızda şöyle gördüğünüz gibi çok güzel görünür. Bunu da yerine koyalım.
Bir de bir şey böleceğim. Hot Wheels yani bir marka olarak öneririm. Çünkü yani şey olarak, reklam olarak değil, önündeki bütün şeyleri farlara kadar işlemişler yani. Öndeki tampona kadar işlemişler. O kadar iyi görünümlü ki. Baksana flak bile eklemişler yani. O kadar iyi görünümlü ki.
Arkadaşlar size çok güzel bir araba göstereceğim. Bu araba benim için çok özel bir araba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paketinde de gittiği yerde egzoz sesi çıkartabiliyor. Şöyle göstereyim size. Şimdi gör. Evet. Hem gittiği yerde hafif ses çıkartır hem de egzozu 5'te 5'miş. Hızlı gidebilirmiş. Böyle arkadaşlar. Çıkartayım göstereyim arkadaşlar bunu da paketinden. Arkadaşlar o tekerlekleri şöyle olan veya böyle olanlar orijinal diye gösteriyor herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekerleklerini çevireyim. <laughs> Araba uçtu arkadaşlar.
Fırladı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Araba uçtu. Hem de gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi duyuyorsunuzdur. Evet arkadaşlar bu da böyle bir araba. Eğer siz böyle neydi o?
Yani koleksiyonluk araba falan almak isterseniz bunlardan alabilirsiniz yani.
Bunlara.
Hot Wheels arabalarını tercih edebilirsiniz.
Ama eğer pusuk araba istiyorsanız şunu alabilirsiniz. Şuradaki böyle pusuk bir araba. Şık bir.
Model, güzel görünümlü bir araba istiyorsanız bunu alabilirsiniz.
Ve arkasında şey var ama.
Size bir şey söyleyeyim daha bir de arkadaşlar. Bu çok özel bir araba çünkü tekerleklerindeki lastiklerin görünümleri farklı. Yani bu özel bir araba olarak geçiyor. Şok mağazalarında bulabilirsiniz. Biz çoktan aldık. Bir bakın. Bence bulmayı deneyin.
Koleksiyon yapanlar için de olur bu arabamız. Şöyle paketini yerleştirelim.
Yani koleksiyon için istiyorsanız bu olur, bu olur, bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Sabitleyici alabilirsiniz. Şu Mario'lu olur mesela.
Mario'yu herkese ederim.
Mario'lu olur. Şu TV bu olur mu olarak. Yani kızsa çocuğunuz şunu alabilirsiniz.
Ama internette en pahalı olan arabaları gösteriyorum şimdi size. Arkadaşlar bir bu. Göstereyim paketinden. Şöyle. Öbür arabamız da şurada. Bak arkadaşlar, bir bu hızlı olarak gördüğünüz gibi aynı markadan üretilmiş. Bu 2025'in arabası, yeni sezon. Bunu özenle yapmışlar. Bu da 2023'ün en özel arabası. İçinden gözüküyor mu bilmiyorum ama şeyleri metal. İçindekiler şeffaf renk. Bu arabamız ise içi beyaz yapılmış ve burada hafif açma yeri var. Burada da açma yeri var ama açılmıyor niyeyse. Böyle işaret koymuşlar. O yüzden bu araba en özel araba olarak geçiyor. Bu arabamız da 2023'ün en özel arabası olarak geçiyor. Bizim arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese bay bay diyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar, Toprak kardeşimiz de size bir şey gösterecekmiş. Şimdi onu gösteriyoruz.
Sizin için YouTube'a short videosu atacağız arabalarımızla. Like ve
Beğenmeyi ve abone olmayı
Abone olmayı
abone olmayı unutmayınız.
unutmayın.
unutmayın.
Yorumlara ne kadar olduğunu sorarsanız 100 TL. Yani
Ve hangi arabanın en güzel olduğunu yorumlara yazın.
yazmayı unutmayın. Lütfen hangi arabanın daha güzel olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerden bol yorum, bol like ve bol abone bekliyorum. Şu an 35 aboneyiz ama hedefimiz şu anlık 50.
Arkadaşlar size şartları göstersene bir. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Primal'ı bilen varsa orada en üst katta DR ve Toy Shop'ta bu arabaların hepsi 100 lira. Bazı orijinalleri veya böyle hızlı gidenler şey oluyor.
Ya da parka da gidin.
Neydi o, pahalı oluyor. 150-200 civarı bir şey oluyor. Ama siz yine de ben size DR'yi tavsiye ederim. DR'de bunların hepsi 100 lira. Sadece şunlar bazıları şoktan alınmış. Mesela öyle arkadaşlar. Ve ben size de DR'den almanızı tavsiye ederim. Herkese görüşürüz ve videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.